Herkese merhaba ve Happy Wheels'ın yepyeni bir bölümüyle buradayım. Başlayalım. Tamam. En son bölümde galiba rating, evet, en son bölümde rating oynamıştım. Ve şimdi play count oynayacağım. Ve tabii ki açılırsa. Bunlar hepsi açılırsa gerçekleşecek şeyler. Neden bu kadar uzun sürdü? Heh, sonunda. Şimdi ben buradan play count açalım. Şimdi bunu da yüklenmesi yarım saat. Oh. Çok ilginç. Irresponsible Ninja'yı oynamıştım büyük ihtimalle. The Witch. Evet. Ekrem ve Muharrem. Aa, ben bunu oynamıştım. Lanet olsun. Hep oynadıklarım çıkıyor. Acaba nasıl bulacağım yenisini? Kick his balls. Balls? Evet. Tam olarak ne yapmam gerekiyor? Tam olarak ne yapabilirim ki burada? Ben anlamadım olayı. <laughs> Çok güzel yapılmış. Şekilde yapacağım. Tamam, kick his balls derken gerçekten haklıymış. Life of a Creeper. Oh. Hello Steve, I'm a creeper. And this is my life. Play space to begin. Space. Space. Yay. Oh. Creeper'lar ne kadar da havalı. Bir arkasından bir önünden geçti. Yay. Let's go swim. <laughs> Slow. Sen ellerin yok ki, tam olarak ne yapabilirsin? Bir yerlerin kopuyor ama tam olarak nerelerin koptuğunu çözemedim. Tobascus. Older Scott tabii. Yeah. Sanırım kazanmış oldum. Ne kadar da eğlenceliydi. Epic level. Daha önce oynadım bölüm. Her neyse, bir kez daha atlayalım. Ne olduğunu hatırlayamadım çünkü. Ha, her neyse, onunla gidiyorduk abi. Boş ver. Daha önce oynadım bölüm. Sword Throw. Yoy. Q. Ha, tam düşündüğüm şey olmadı. Her neyse. Ha, uçtuk öldü.
Ha sen düştün. Çok güzel. Şimdi arkadakini vurmasın. Puhu! Ne olsun? Puhu! Ben arkadaki ne zaman vuracağım acaba? Ne olsun? Eminim arkadakini vurabilirim. Hadi biraz da azim gerekiyor. Biliyorsunuz azimle... Tam her neyse. Oraya işte bu. Oralara girmeyelim. Kazandım. Zaten her zaman arkadakini vurmak önemli olur. Don't cross the line. Aa git be. Bölümün kazanılması imkansız. Kesinlikle imkansız yani bu bölümün kazanılması. Ya şuna bak ya. Yuh ya. Gerçekten yuh ama. Hangi bir olasılıkla bu bölüm kazanılır ki? Oha. Oha oha oha. Ha olabilir ha. O zıpkınlar gitti ama. Biraz daha hızımı alabilir oraya koşarsam. Belki de ah. Çok kötü pozisyondayım, o yüzden olmuyor. Hı, tam biraz düzeldim. Şimdi belki gidebilirim. İman power. Olmadı. Tamam. Yay! Kazandım. It's possible but difficult. Haklı. Impossible değil. Sword battle. Bunlar oynadığım şey. Hua! Aa, vuramadım. Gel buraya. Gel buraya. Sanırım kazanmam bir kez oynayacağım. Cool. Direkt vuracaktı bana. Yakalayabilirim hala seni. Wow. Olamaz. İşte en başından beri bunu planlıyordum zaten. Adam öldü. Huhu. Sanırım ölmedi. Tamam yine sonra gidelim, daha sonra adamımızı zıplayalım. Hadi gidiyoruz. O mouse ne zamandır orada acaba? Hadi bakalım. Çok az kaldı. Yahoo! Yahoo! Sanırım ben adamdan önce öldüm. Her neyse. Sonuçta ilk başta adamı ben vurdum. Jetfall Part A. Z dog and shift dog. Woohoo! Aha, hayır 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 hayır. Ne kadar yukarı çıkabilir ki? Oha! O yukarı sonsuz galiba. <laughs> Çok eğlenceli. Löbrü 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 löbrü. Her neyse.
Kılıcı da attı. Kılıç beni yarıdan kesti. Havalı kılıç. Sanırım burada bir sonsuzluğa doğru yolculuğumuz var ha. Tamam, sonsuzluğa kadar yolculuk burada bitiyor. Your boss if you finish yapmıştım bunu. Surf on Neon. Bunu yapmıştım. Her zaman bu tür bölümleri çok havalı bulmuşumdur. Şunlara bak ya. Evet, bunu oynamıştım. Neon Sword Throw. Ben Neon Sword Throw diye bir şey oynadım hatırlamıyorum. Lan oynamışım. Justin Bieber. Oho! Ne yaptım öyle ya? Wow. Wow. Red Spells. Harpoon Run. Blue the Sword Throw. Harpoon Run. Hadi bakalım. Aa! Hadi, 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 hadi. Gambarı! Bayağı ilerlemiştim. Bir kez daha. Öf, neden kapattım ki? Bir kez daha yapabilirim bu sefer. Ekrem koru beni. Koru beni Ekrem. Koru beni Ekrem. Koru beni Ekrem. Koru beni Ekrem. İşte bu. Acaba Ekrem olmasa ne kadar iyi yapabilirdim ki? Bloody Sword Throw oynamış mıydım? Büyük ihtimalle hayır. Evet. Ama aşırı havalı. Gerçekten çok güzel. Şimdi. Ha. Tüm kılıçlarım orada kaldı. <laughs> Tüm kılıçlarım orada kaldı. Böyle bir planım yoktu açıkçası. Evet, onu en başından beri vurmaya çalışıyordum. Huyari. Olmadı. İşte bu. Oha, ne biçim girdi ya öyle gerçekten. <laughs> Çok kötüydü. O şeyi vurmak ciddi ciddi imkansız. Zaten o Kill Me Lastik kısmını vurmak ciddi ciddi çok zor. Ben yapamadım en azından. Bottle Run easy. Bakalım ne kadar kolaysın. Löbrü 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 löbrü. Bu olamaz. Ben oynamamışım. Sen git Ekrem. Ekrem'le olmuyor Bottle Run'lar. Ha, Ekrem'siz de olmuyor. Nasıl yapacağım acaba? Ekrem kalmadı. Eskiden yaptığım şeyler acaba şimdi neden yapamam? Löbrü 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 löbrü.
Öf! Bütün dengeyi sağlayamadım. Ekrem git. Gerçekten Ekrem'le olmuyor. Ekremsiz de olmuyor. Ekrem'le de olmuyor. Korkunç. Löbrü löbrü löbrü. Hadi. Hadi aynen böyle. Devam edelim Ekrem. Gambarı. Bravo. Possible. Impossible. Possible. Ha bu bölüm. Lanet olası bölüm. Hiçbir zaman sevmedim seni. Bir tane cam geliyor ve her şeyi yok ediyor. Possible falan değil bu bölüm. You can walk. Tabii ki. Chuck Norris fail mı? Chuck Norris fail. Tam olarak nasıl bir şey olabilir ki? Chuck Norris her zaman harikadır. Ama benim Chuck Norris'in fail değildir. Oo. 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 Ne alakası var Chuck Norris'le tam olarak? Ne yapacağım burada? Aa. Aslında galiba mantığı anladım şimdi. Zaten hop diye çocuğu bırakacağım. Aa, ama çocuk nasıl önce gidebilir? Çoğu çocuğa dalarken ben de gideceğim. Aa. Orayı nasıl yapabilirim ki? İşte. Dalın çocuğa, dalın çocuğa, dalın çocuğa, dalın çocuğa da beni rahat bırakın. Aa, kafam gitti. Öf! Çocuğu zaten bırakamıyorsun burada. Lanet olsun çocuk. <laughs> Hiç olmuyor böyle. Hadi. Aa. Sanırım bu kadarmış. Hayır. Hadi. Biraz daha. Aa. Olamaz. Gayet de iyi gidiyordu ya. Fatality. Walter of slightly. My first glass brick. Standard level 1. 1 değilmiş tam. Sadece ünlenmiş oradaki. Wow. Dori do di do da do do di da di do di do do ra. Bu ne be? Sen ölme. Ölme. Ha işte Ekrem böyle kurtarırım ben. Ekrem sen orada kal. Beni bekle. Baban sana yetişecek. Gambaru Ekrem. Oradan geçmek imkansız değil mi? Acaba ne zaman kopacak? Sonra beni çekiştirmeye falan başlarsa. Oha çok havalı ya. Kemikler tek tek birbirine tekrar yerine geliyor. Aa, koptu lanet olsun.
Yeter artık, son bir kez dinliyorum. Ekrem sen kal. Son hızla koşacağız. Hayır. Hayır. Lone Spike Fall. Jungle Rope Swing. Ha tamam, bırakıyoruz. Ha, bunu ben Ekrem ve babasıyla oynamam çok gereksizdi. Karakter seçebiliyor muyduk en başta? Evet. Aa, direkt çıkabiliriz galiba burada. Aa, ama olmadı ki. Aa, çok ayıp ama. Fiu. Woohoo. Ha, direkt oraya gelince halloluyor. Acaba gelebilir miyiz oraya? Oraya nasıl gelebilirim ki tam olarak? Oraya gelmem bence imkansız gibi bir şey. Huhu. <laughs> Öf. En azından benim açımdan imkansız oraya gelmem. Huhu. Ya gerçekten yeter, bu son deneyiş. Hayır, olmuyor. Bazen bir şey ne kadar denersen dene olmaz. Super mega super mega hard map. Hold the space. Woohoo. Hold the space. Dress. O ne be öyle? Ha, press the. Daha sonra hold space. Yuhuu! Gambarı. Hayır. Olmadı. Gambarı no yay. Yahoo. Yeah. Oraya kadar aslında hayatta yetişemem orada. Oraya kadar. Çok ilginç. Sadece tutunmaman lazım, farkındasın değil mi? Sana belki de buradan gitmem gerekiyordu. Ha ha ha. Buna ne diyeceksin ha ha? Hayır, ben geçebilirim oradan. Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Yapabilirsin dostum. Vazgeçtim. This week, this month. Bakalım bu ayda en çok oynananlar neymiş? Acaba bu ayda en çok oynananlar asla ya da herhangi bir zaman görebilecek miyiz? Çok saçma bir cümle kurdum ya. O neydi öyle? Dark Knight Tumbler. Rating'de bu ayda oynananlara bakalım. Tamam. Dark Knight Tumbler. Bu neymiş ya? Herkes oynamış. Sen niye bu kadar çok oynanıyorsun? Benim bu kadar çok ratingim var. Woohoo. Adam pro. Tamam, space'e basmam gerekiyor. Neden hala başlamadı? Ha tamam.
Ya. Oh boy. Adam çok havalı yapmış ya. Nasıl bu kadar havalı olabilir ki? Ooh. Ciddi ciddi aşırı havalı bir map. Woohoo! Tamam. Yo boring. Güzelmiş, gerçekten güzel mapmiş. Drone level. Aa, anladım nasıl bölüm oldu. Çok eğlenceliymiş ama. Tamam. Hadi. Gambaru. Piu, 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 ha piu yazıyormuş. Woohoo. Gerçekten çok güzel yapılmış bölüm. O kafamdaki ok beni hiçbir şekilde rahatsız etmiyor aslında. <gasps> Oh no! Oh no! Oh no! Oh no you! Bam bam bam. Oh. Bam. Piu piu piu. Oh. Sadece Ekrem'e saplandığı için galiba Ekrem sinirlendi ve tüm okları fırlattı tekrardan. Ne kadar garipsin Ekrem. Oh. Aa, Ekrem gitti bu sefer. <gasps> Daha şimdiden gitmemeliydi. Bu arada ok benim gerçekten öyle bir yere saplanmış ki. Orada nasıl duruyor tam olarak ya ok? Heh. Çok hoş. Hadi. Hadi. Gambarı. Ha, şimdi ne yapabilirim ki? Ölüme. Zavallı adam. Epic Glass Brick. Epic Glass Brick. Bakalım ne kadar epicsin. Woohoo. Nope. Justin Bieber. Not bad. Not bad. Wow. Amazing. Sadece biraz daha hızlı geliyor, o kadar basit. Expato. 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 Expato dedim. Çabuk yıkıl. Secando challenge. Oo. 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 Oha. Tamam. Buralar gerçekten havalıymış. Şimdi burada bir şey arayacağım.
Impossible. Ve şimdi Impossible bölümleri Impossible Impossible yapacağım. Hadi. Of. Daha hızlı olabilirsin. Hadi biraz daha hızlı, fazla bir şey istemiyorum. Çabuk ol. Çabuk ol. Ay ay. Açılacak mı? Lütfen. Bu hüzünlü haberi vermek istiyorum ki <laughs> Impossible'ı ararken internetim gitti. Üzgünüm.